Oo, burası neresi ya? Etrafa bakıyorum, burası neresi ya? Ne yıl 265 mi? Allah'ım yarabbim, Allah'ım sen beni kurtar buradan. Burası neresi? Hapishaneye mi düştük? Ne ettik? Bakalım buranın sandıktaki eşya. Bakalım bakayım sandıkta ne var? Taş var anca. Bunlar ne ya? Taş. İyi, bunlarla ev yapmaya çalışacağız. Böyle eski günlere de indik Allah'ım ya Rabbim ya. Şunları da al. Şunları alalım biz en iyisi. Baltamız nerede burada? Bunları alalım çünkü gerek olacak. Ev falan yapacağız zaten, eski günlerdeyiz. Kim olduğunu da öğrenmeye çalışacağım. Bakalım bir gezelim biz böyle bir yer bulmaya çalışalım. Bakıyoruz bakayım etraflarda neler var. Şöyle buralar iyi de bakmayın böyle şimdi ormana uzak, ormanlık bir yer lazım bize. Ağaç falan lazım bize. Bakalım bakayım ne olacak. Oo, karnım da acıkmaya başladı ya. Ne yapacağız acaba? Şu tablodan bir yere bir şey yazsak. Bir kırak şunu. Bir yere şöyle bir şey yazsak ya, imdat diye. Ya şuraya yazmaya çalışalım bakayım. Ben Muhammed yazacağım da sileceğim ya, yazmayacağım ya ben. Boş ver, kim görecek zaten, ta geçmişteyiz, belki 2-3 tane adam var. Ha, abartmayayım da yani belki bu dünya, büyük büyük dünyada belki 200-300 kişi falan yazıyor. Ya şunları uğraşacağız şunu. Çıkar şunları. Biz bir yer aramaya çıkalım. Of. Şu üstteki ne ya? Ada gibi bir şey var işte. Ya yanlışlıkla koyuyorum ya bunu da.
Allah'ım ya Rabbim ya. Suya düşüyordum. Son anda kurtardım kendimi. Şu dağa yapsak daha çok uzak ya. Uzak değil de şey yani. Yüksek yani, onun inmesi çıkması var her zaman. Ben şöyle bir arayayım bakayım buralarda bir şey var mı? Aa, karnım da acıkmaya başladı vallahi ya. Et yok mu bizde? Şu koyunu öldürelim. Et çıkar belki şundan. Öldür öldür. Et çıkmadı. Tavuktan çıkar tavuk. Şimdi bir yer arayalım. Şey yeriz orada. Bunu öldür. Neydi adı? Kahvaltı yaparız. Burada da et çıkmadı ya. Aha ağaç. Arkadaşlar siz de doğaya saygılı olmaya çalışın. Bakın. Diktim 4 ağacı. Siz de doğaya saygı durun. Saygı söyleyemedim. İşte siz anladınız arkadaşlar. Hadi bakalım bakayım böyle güzel bir yer varsa oraya şey yaparız. Burası güzel mi ya? Şu biraz daha şuralara baksak. Bence daha güzel bir yer bulabiliriz yemek için. Çok acıktım. Baksanıza 2 tane kalmış. Burası neresi? Mağara sandım. Şöyle bakalım. Şuraya kuralım en iyisi ya. Ne? Bakalım. Ocak nasıl yapılıyor? Bir taş mı lazım? Allah'ım. Bir taş için beni uğraştıracak buraya kadar ya. Şu taşı alalım. Aman. Heh. Alalım gidelim artık. Yani gidelim değil de şey yemek yapmaya. Yani bu ocağı yapalım ama ben yerde yiyemem ki ne. Ben kendime bir masa hazırlamam lazım arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım. Şu bir tane kömürlerimiz boş boşuna gitmesin. Bir tane tavuk kaldır, oraya odun koy. Oraya bir tane de kömür koy gitsin. Kömür. Tamam, kömür koyduk oraya, yanıyor. Şimdi bu kömür oluşturacak. Hemen kömür arkasına koyacağız. Etler pişireceğiz. Kömürü şuraya koy. Tamam, buraya da yap. Bunu koydum yanlışlıkla, bir dakika. Heh. Yok yok. Heh. Şunu koyacaktık. Tamam. Şu pişsin. Pişsin. Şimdi biz hayvan masamızı yapmaya başlayalım. Arkadaşlar çok güzel bir masa yapacağım. Görürsünüz. Önce şundan bir tane çubuk alıyoruz. Tamam, şundan bir tane. Bakıyorum, bir tane de çubuk almam lazım, evet. Çubuğu yap. Bir tane de şundan yap. Nerede o? Yok, bu değil.
Heh, sağ üstteymiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sağ üstte, evet o. Masamızı böyle yapacağız arkadaşlar, bir dakika. Merdivenler var ya. Merdivenleri şöyle 4 kişilik yapalım. 4 kişi değiliz ama ortaya da o yaptığım çit var. Onu koyuyoruz. Bir de şunu koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi pişmiştir. Evet. Alalım hemen. Yiyelim. Heh. Heh, şu manzaraya doğru yiyelim arkadaşlar. Canım da çektik ha. Gerçek hayatta canım çekti. Ben doymadım. Biraz av yapmaya gideceğiz. Bir de kurbanlık kesmeye karar verdim. Abi tavukla değil, tavuk kurban olmaz. Yani şöyle inek bulursak falan keseceğiz. Keseceğim diyeceğim. Aa, kurban bu işte, kurban bayramı, kurbanın mübarek olsun diyeceğim. Kurban bayramı geçti ama boş ver. Şu tavuğu pişirelim burada yine. O pişene kadar biz bir tane hayvan bulmaya gidelim. Bakalım bakayım buralarda hayvan var mı? Böyle inek çıksa ya da koyun çıksa, inek çıksa daha iyi çünkü inek et veriyor. Anne vallahi çıktı. Heh. Seni kurban ediyoruz. Hadi bismillah. Canını acıtmayacağım. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Acıtmayacağım. Gel buraya gel. Bismillah. Hemen keselim. Dur biraz heh, vur. Hiç canı acımayacak. Tamam, acılmadı. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiç canını bile acıtmadık. Direkt kestik. Çıkalım şimdilik buradan. Şimdi şu fırına gidelim. Etini de koyalım. Ne böyle takıldı? Heh. Arkadaşlar gelecek videomda bunun devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Onun devamını da çekebilirim. Belki gelecek video şey yaparım. Neydi adı? Gelecek video çit diyorum, ev yapacağım. Tavuğu da yiyelim şu manzaraya doğru. Oh. Bir tane gene şu et de pişsin. Tamam, bu da pişmiş. Bunu da alalım, yiyelim. Oh, bu et daha güzel şey. Evet, masayı toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, her şeyi topladık. Şunu da yaparsak, heh, tamam. Her şeyimizi topladık. Gidelim, bir yer arıyorum. Arayacağız. Bir yer bulabilirsek. Şöyle bir dakika. Hı. Şunu da kır, yanlışlıkla koydum. Niye kırılmadı?
Ya bana giriyor bazen. Ya ben bir yer arayana kadar keseceğim arkadaşlar. Keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir yer buldum. Ölüyordum az daha. Az daha ölüyordum. Şöyle bir yer var. Orayı beğendim. Oraya gideceğim. Bakalım bakayım. Aa, bunlar da var. Bunları kıralım biz en iyisi. Bunlara şeker falan yaparız. Bunları kır. Yine koyarız buraya. Bir dakika. Koyalım buraya. Şöyle. Evet arkadaşlar, buraya düzleyeceğim. Düz yapacağım. Bir tane şey ne adı? Bunları hepsini odun yap. Yani buraya yapacağız ya. Şimdi bunları yapmak için neydi adı? Kürek yapacağım. Kürek yapıp geliyorum. Gerek kalmadı gelmeme. Ha, bakın kürek burada. Ama taş kürek yapmak istiyorum. Oraya yerden kazıp oraya kadar kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taşı aldık bayağı yerden. Şimdilik buraya bir tane kürek yapmaya geldik. Balta değil, kürek, tamam. Küreği alalım elimize. Arkadaşlar, kürekin canı bitene kadar kazmaya devam. Evet arkadaşlar, kazdık. Şimdi ben bu toprakların hepsini alacağım. Denize atacağım. Bir dakika. Hepsini al. Hepsini denize atacağım şimdi. Şu biraz şuradan toplayalım. Ağaçtan ayrılsınlar biraz. Kaç tane var? O 3 tane 64'lük bir tane. Hemen bunları boşaltmaya gidelim. Evet arkadaşlar, bir tanesini attık. Öbürünü getireceğim. Ama boşalt. Arkadaşlar, ben attım önceden onları. Kestim belki oradan. Çünkü çok uzun sürdü. Hemen yatalım. Bir de diğer videoda devam edeceğiz. Ve görüşürüz.